Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerinizde site üzerindeki siparişlerinizi arttırmak için güzel bir kurgu hazırlayacağız ve bunu herhangi bir eklenti kullanmadan yapacağız. WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerimizde yeni olan kullanıcılara yüzde onluk, yüzde on beşlik veya belli bir tutarda indirim kuponu oluşturup bunu maille üye olur olmaz onlara nasıl göndereceğimizi sizlerle beraber adım adım inceleyeceğiz. Aslında bu süreci yapabilmek için bir müşterimde, yani buna bu kurguya bir müşterimde ihtiyacım oldu ve Flycart eklentisiyle her yeni üyeye belirli bir yüzdede indirim tanımlayabiliyorum ama bunu müşterim kuponla yapmak istedi. Bunu kuponla yapmak istediğimizde ise çeşitli kurgular arayışına girmek durumunda kaldım ve bu kuponu müşterilere maille göndermem gerekiyordu. Bunun için ücretli eklentiler buldum, ücretsiz eklentiler buldum derken bu işi, bu süreci, yeni üyelere indirim tanımlama işini ve bunu maille göndermeyi WooCommerce'ın kendi e, varsayılan sistemiyle yapabileceğimi fark ettim. Bu videoda bunu nasıl yapacağımı sizlerle adım adım paylaşacağım. İlk etap, ilk adımda öncelikle bir kupon kodu oluşturacağım ve bu kupon kodu oluşturmayı sizlerle beraber incelemiş olacağız. Bununla ilgili YouTube kanalımızda detaylı bir videoda mevcut. Bu videoda hızlıca kupon oluşturma işlemini gerçekleştireceğim. Yönetim paneline girdikten sonra bakın buradaki pazarlama bölümünün içerisinde kuponlara erişebiliyoruz hızlıca arkadaşlar. Kuponlara geleceğim ve ben burada ilk kuponunuzu oluşturun butonuna tıklayarak yeni bir kupon kodu oluşturacağım arkadaşlar. Buna tıkladığım anda kupon kodunu oluşturabilirim. Manuel olarak kendim girebilirim, seçebilirim. Veyahut buradaki kupon kodu oluştur butonuna tıklayarak otomatik olarak bir kupon oluşturmasını benim için ekleyebilirim, seçebilirim arkadaşlar. Buraya da yeni üyelere özel yeni üyelere özel ilk siparişte yüzde on indirim şeklinde bir açıklama yazıyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde açıklamamı tamamladım. Kuponumu tanımlamam gerekiyor. Sepet tarafında değil de e, indirim yüzdesi olarak işlem yapmam gerekiyor. Kuponun tutarı da yüzde on olsun arkadaşlar. Kuponun son kullanım tarihi olmasın. Ücretsiz kullanıma izin verebilir. Kuponda ücretsiz kullanım olsun. Bu tarafta bir sıkıntı yok. Kullanım kısıtlaması tarafına geliyorum. Herhangi bir asgari tutar eklemek istemiyorum. Maksimum bir harcama tutarı eklemek istemiyorum. Belirli bir ürelerde, ürün, ürünlerde geçerli olmasını, kategorilerde geçerli olmasını e, seçmeyeceğim. Tamamında bütün ürünlerinde geçerli olmasını istiyorum. Bazı kategorilerde kar marjı sizi kurtarmıyorsa bunu hariç tutabilirsiniz. Yıldız işaretiyle bu durumu belirtebilirsiniz ve e, arzu ederseniz izin verilen e-postalar şeklinde e, burada da bir seçenek yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir e, kullanım kısıtlamasına gitmek istemiyorum. Sonraki sekmeye geçiyorum. Kullanım sınırları alanına geliyorum.
Burada kupon başına kullanım miktarı sınırsız olarak kullanılabilir. Yani bu kuponun istediğim kadar sınırsız bir şekilde kullanılmasını istiyorum. Bu adımı bu şekilde boş geçiyorum. İkinci tarafta kullanımı X öğeleriyle sınırla şeklinde bir seçenek var. Burada sepetteki belli miktardaki ürünlerle bu kullanımı sınırlayabilirim. Böyle bir sınırlama yapmak istemiyorum. Kullanıcı başına kullanım sınırı şeklinde bir bölüm var. Buraya bir giriyorum arkadaşlar. İstiyorum ki bu kuponu herkes sadece bir kere kullanabilsin. Kupon kodumu kopyalıyorum ve yayınla butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Kuponumu oluşturmuş olacağım. İşin ilk etabını tamamladım. Yani ben WooCommerce tarafında artık her üyemin sistem üzerinde bir kere kullanabileceği yüzde onluk indirim kodunu tanımlamış oldum ve bunu yüzde on olarak tanımladım. Herhangi bir süre e, limit tanımadım. Bu şekilde bir indirim arzu ediyorum. İndirimimi oluşturdum. Şimdi gel gelelim bunu yeni müşterilere nasıl duyuracağız? Bunu nasıl göndereceğiz? Bakın burada WooCommerce'ten ayarlar sekmesine geçiyorum arkadaşlar. Bunu nasıl göndereceğimi bayağı bir aradım. Bunun için mail programları kullanmaya karar verdim. Derken e, WooCommerce'ın yeni üye için oluşturduğu e-postalar aklıma geldi. WooCommerce sekmesine tıklıyorum. Ayarlara geçiyorum. Buraya geçtikten sonra e-postalar sekmesini açıyorum arkadaşlar. E-postalar sekmesinde hali hazırda benim kullanabileceğim WooCommerce'ın hazırda bana verdiği e-posta kurguları mevcut, karşıma bu şekilde çıkıyor. Ben yeni sipariş, iptal edilen sipariş, başarısız sipariş, sipariş ödemesi bekleniyor, hazırlanan sipariş, tamamlanmış sipariş, iade yapılan sipariş gibi alanlara e, düzenleme işlemleri yapabiliyorum. Müşteri notu, şifre sıfırlama ve yeni hesap gibi gördüğünüz gibi işlem yapabileceğim mail şablonları burada mevcut. İşte bu kurguyu yeni hesap alanında düzenleyeceğim arkadaşlar. Yeni hesap bölümüne yönet diyorum. Yönet dedikten sonra işlemlerimi burada gerçekleştireceğim. Burada bu şekilde bir başlık karşıma çıkıyor. Hesabınız oluşturuldu şeklinde site adını alan bir parametre ile burada bu başlık duruyor. Bu ne demek? Sitemin adı Beğense ile Beğense hesabınız oluşturuldu. A iki A Dijital ise A iki A Dijital hesabınız oluşturuldu şeklinde bir otomatik başlık oluşturuyor. E-posta konusu oluşturuyor. Buraya Beğense hesabınız yüzde on yüzde on indirim kuponunuzu şimdi alın yazıyorum. Beğense'ye hoş geldiniz. Şimdi yüzde on indirimle sipariş verin diyorum ve ek içerik bölümünde aslında düzenleme işlemi yapacağım alan karşıma çıkıyor. Aslında buradaki alan şablonun hemen alt tarafında gözükecek özel bir alan arkadaşlar. Bu alana ben indirim kuponunu ekleyeceğim ve her yeni üyeye bu kupon kodunu göndermiş olacağım. Beğense'ye Bu şekilde bir başlık oluşturuyorum ve kupon kodumu kaydediyorum arkadaşlar. Değişiklikleri kaydediyorum. Kurgumu hazırladım, oluşturdum. Artık işlemler benim için tamam denecek seviyeye geldi arkadaşlar. Hemen şurada gönderen adı adresi bölümünü de bir düzenleyelim. Behance diyelim gönderen adına. Adresine de site et behance nokta com diyelim. Üst kısım için de Behance'ye bir görsel ekleyebilirim. Bildiğim kadarıyla şu an bir logo yok. Bu şekilde şablonu da kaydettim. E-postamı yeni hesap bölümüne yazarak kaydettim. Yeni hesap alanına yeni üyelere göndereceğim indirim kuponunu bu şekilde bir metinde tanımladım arkadaşlar. Bunu e, farklı kodlarla da kalın, ince, kırmızı, başlık, alt başlık olacak şekilde normal WordPress'in yazı editöründe yazıp onun kodunu da buraya yapıştırarak işlem yapabilirim arkadaşlar. Sadece metin kullanmayı e, izin verdim. Metinle beraber kupon kodumu bu şekilde bunun içerisine yerleştirdim. Kupon kodunu böyle paylaştım. Aslında bu kupon müşteriye özel bir kupon bir yerde evet, ama her müşteri için farklı bir kupon oluşmuyor. Tek bir kuponum var ama bu şekilde bir parametrik olmasını istedim. Çünkü burada gördüğünde müşterinin bunu herkese farklı olarak oluşturduğu izlenimini oluşturmak istedim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi her şeyi tamamladık, ayarladık. Gelin sizlerle beraber kupon nasıl tanımlanıyor, çalışıyor onu görelim arkadaşlar. Mail adresimle ben buraya üye olacağım tekrardan. Üye ol butonuna tıklıyorum ve bana gelen üyelik mailiyle kontrol edeceğim nasıl işlemler karşıma çıkacak arkadaşlar. Hemen üyeliğim tamamlandı. Ana sayfaya geliyorum. Ana sayfada hesabım sayfasında bu şekilde bir ekran karşıma çıkıyor. Şimdi mail kutuma gidelim ve gelen indirim mailini sizlerle beraber inceleyelim arkadaşlar. Hemen mail box'ımı açıyorum. Behance hesabınız oluşturuldu şeklinde bir başlık karşıma çıkıyor arkadaşlar. Behance hesabınız oluşturuldu. yüzde on kuponunuzu şimdi alın diyor. İçerisine geldiğim zaman da siparişlerinizi görüntülemek, panonuzu değiştirmek veya daha fazlası için hesap alanlarınızda buradan erişebilirsiniz. Bu varsayılandan gelen metin. Alt tarafta da Behance'ye üye olduğun için teşekkürler. Sizin için yeni üyeliğinizin ilk siparişinde geçerli olacak yüzde on indirim kuponu tanımlamak istedik. İşte size özel indirim kupon kodunuz şeklinde bir alan karşıma çıkıyor ve ben bu kupon koduyla behance nokta com'da yüzde on indirimle sipariş verebiliyorum arkadaşlar. Sepetime ürün ekleyerek indirim kuponunun çalışıp çalışmadığını da bir teyit etmek istiyorum. Bakın burada üst tarafta kuponunuz mu var? Kupon kodunuzu girmek için tıklayın şeklinde bir alan Flatsome temasında karşıma çıkıyor.
Kupon kullan butonuna tıkladığımda yüzde on indirimi sistem bu şekilde benim için tanımlıyor. Siz de bu gösterdiğim ücretsiz yolla sitenize yeni üye olacak insanlara dilediğiniz tutarlarda, sabit bir miktarda veya yüzdelerle indirim tanımlayarak onların siteniz üzerinden sipariş vermelerini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek, ilgilenebilecek farklı arkadaşlarınızla paylaşarak, henüz abone değilseniz arzu ederseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.